Ahmed-i Câmî diye bir Allah dostu var. Tasavvuf ehli bir zat. Bir Müslüman hacca giderken diyor ki bir Allah dostu var semtimizde, ona bir uğrayayım, meclisinde bir sohbetini izleyeyim, helallik alayım. Çok sohbetinde bulundum. Bana izin vermesini isteyeyim. Halbuki hacca yazılmış, parasını da ödemiş, gidecek de adettir. Beldemdeki büyük bir zattan hayır dua istersin, helallik istersin. Ahmed-i Cami'ye gidiyor, sohbetini izliyor. Fakat sohbetini izlerken Ahmed-i Cami'nin tam kafasının üstünde bir zırh, manevi bir zırh, bir kalkan, bir nur görüyor. Subhanallah, Subhanallah diyor. Sohbet bitiyor, şeyhin yanına gidiyor. Efendim, hacca gitmek isterim, helallik isterim. Bana dua ediniz. Tabii evladım diyor, duasını yapıyor. Hadi yolun açık olsun, bize unutma, bize de orada dua et diyor. Bu derviş hacca gidiyor, geliyor. Gelir gelmez ailesiyle helalleşiyor, görüşüyor. Hemen şeyhin sohbetine geliyor. Oradan hurma zemzem ikramı yapacak şeyhine. Sohbetini izlerken bir bakıyor. Bir önceki sohbette gördüğü o kalkanı, o zırhı şeyhinin kafasında görmüyor. Ya hacca gittim geldim, aslında manevi mertebemin daha da fazla artmış olması lazım diyor kendince. Şeyhe meseleyi soruyor. Diyor ki efendim, hacca gitmeden önce sizin sohbetinize geldim. Şu görüntüyü gördüm. Sizin üzerinizde bir zırh vardı. Ama hacca gittim geldim, nasuh tövbemi yaptım. Muhammed Aleyhisselam'ın deyimiyle anamdan doğmuş gibi tertemiz oldum. Ama o görüntü gitti. Sizde bir manevi bir nur görmüyorum artık diyor. Bunun sebebi nedir? Evladım diyor. Sen hacca gitmeden önce buraya geldiğinde zelil bir halde geldin. Mahcubiyetini bilerek geldin. Hiçbir vasfın yoktu. Sıradan bir derviş, bir Müslüman, bir kul olarak geldin. Bu yüzden Allah Teala senin perdeni kaldırdı. Kibir ve gurur olmadığı için perdeni kaldırdı ve maneviyatta bizim durumumuzu gösterdi. Allah dostlarını korur. Sana kalp gözünde bunu gösterdi. Hacca gittiğinde bir vasıf elde ettin. Hacı oldun. Bir rütbe kazandın. Bu hacılık rütbesi günahlarını tertemiz yaptı ama aynı zamanda kalbine bir kir attı. Nedir o kir? Kibir. Kibir Allah'ın en sevmediği günahtır. En sevmediği günah. Bak, bir adam alim olduğu zaman çok büyük şeyler kazanır. Binlerce insanın hayatını kurtarabilir. Bir şey daha kazanır. Bir pislik kazanır. Kibir. Ben biliyorum, ben alimim. İlim ehliyim ben. İnsanların bana ihtiyacı var. Bu çok büyük bir tehlikedir. Bu yüzden alimlerin çoğu tasavvufa da girmiştir ki kibri yok etsinler. Allah'ın öfkesine, gazabına sebep olmasın diye hem zahiri ilimlerde insanları irşad etmeye devam edeyim hem de tasavvufa gireyim, manevi ilimleri de öğreneyim, kibir elde etmeyeyim diyerek. Sen diyor gurur kazandın, hacı oldun, kibirlendin. Bu yüzden bize baktığında Allah kalp gözünü perdeledi. Sadece bu gözlerle bize baktın. Halkın baktığı gözlerle bize baktığın zaman sıradan bir dervişiz biz. Sıradan bir hoca.
Bir derviş, bir veli bize baktığı zaman manevi durumumuzu görür. Allah katındaki yakınlığımızı, dostluğumuzu görür. Bize o yönde saygı gösterir, o yönde himmet eder diyor. İşte aradaki fark budur. Evladım, kibrini yok et. Hacca gittin geldin, Allah kabul etsin ama hacı değilmiş gibi yaşa. Bir rütben yokmuş gibi yaşa. Sanki nasuh tövbesi yapmadın, sanki Allah seni temizlemedi gibi yaşa. Eğer böyle yaşarsan önceki halin gibi olursun diyor. İşte bu kalp gözüdür kardeşler. Kalp gözünün açılmasına en yakın olan zaman vefat etmeye yakın olan zamandır. Vefat etmeye yakın olan Müslüman büyüklerimiz ya da kardeşlerimiz Allah izin verirse o berzah alemine git gel durumunda perdeler çok defa açılır kapanır. Manevi perde. Vefat etmiş olan yakınlarını görür. Sabit bir noktaya bakar. Bir yere bakar. Sen dersin ki nereye bakıyorsun? Hayırdır? O kişi de şöyle der. Söyleyemem. Söylemek istemez. O baktığı, kendisini ziyarete gelen kişinin bir daha gelmesini engellememek adına gizlemek ister. İşte bu kalp gözünün açılıp kapandığının işaretidir. Allah Teala bize iki göz değil dört tane göz nasip etsin. Amin.